Trouble for a murid, as you are such all that Sheikh just saying to you and nothing can be done?
Sen bir şey yaptın da şeyhin sana iyi yaptın derse bu senin için tehlikeli midir? Şeyhinin hangi şartlarda sana söylediğine bağlı bu.
Sheikh has to know you in the situation.
Şeyh seni bilmelidir. İçinde bulunduğun durumu.
Be careful. So, it doesn't necessarily mean now
Bu demek değildir ki
just because the Sheikh is saying very good, doing your work,
şeyh sana çok iyi yapıyorsun, devam et yolunda
lost cause.
demesi kaybettin demek değildir bu.
But it doesn't mean now that every time
Ama
the Sheikh is praising you,
her zaman şeyhin seni yüceltiyor.
now you're puffed up.
Sen o zaman şişmeye başlarsın, dersin iyi yapıyorum ben.
You have to know your Sheikh.
Şeyhini tanımalısın.
You have to be around.
Onun etrafında olmalısın.
You have to watch.
Onu izlemelisin.
You have to listen. Obey.
Onu dinlemelisin, teslim olmalısın, itaat etmelisin.
At that time you will understand what he says when he says.
O zaman anlarsın sana ne söylediğini, ne zaman söylediğini, o vakit anlarsın.
That time you will understand what he says when he's not saying.
Sana ne söylediğini söylemediği zaman.
That time you will understand what to do without him saying nothing.
O zaman anlarsın. O sana o zaman hiçbir şey söylemeden ne yapman gerektiğini anlarsın.
Otherwise, if you're just looking at words,
Yoksa sadece sözlerine bakarsan ve onun sözlerini alıp da hayatını uygulamıyorsan,
taking his words and putting it in your life, you are still at a very low level.
o zaman hala çok
You're still playing games with yourself and with your sheikh.
çok aşağı kademelerde kaldın.
You're not,
Şeyhinin sözleriyle oyun oynarsın.
because you're not looking your sheikh to be your qibla.
Çünkü o zaman şeyhini senin kıblene koymuyorsun. Örnek kişi almıyorsun onu.
Watching looking at your sheikh, looking at yourself, looking at your sheikh, looking at yourself, looking at your sheikh, looking at yourself.
Şeyhine bakıyorsun, kendine bakıyorsun. Şeyhine bak, kendine bak.
You're not doing that.
Bunu yapmıyorsan eğer bunu yapmıyorsan o zaman her zaman onu yanlış anlayacaksın.
At that time, if you're not doing that, you'll always misunderstand. Always you're going to misunderstand.
Her zaman yanlış anlarsın.
Looking at your sheikh and looking at yourself, you must see how much reflection of your sheikh you are taking on.
Şeyhine bakıp kendine baktığında şeyinden ne kadar yansıman gelmiş sana.
Then you need to compare. This one is only reflecting from my sheikh.
Bunu anlamalısın.
How am I with that one? This is another one. This is another murid. This is another murid.
Bu başka biri, başka bir mürid.
That's what we're talking about, the Jamaat.
Cemaatten bahsediyorsun o zaman.
Because sometimes people are looking at the sheikh, looking at themselves, and they enter into illusion and delusion world, saying it's only me and my sheikh now, nobody else.
Çünkü bazıları şeyhe bakıp kendilerine baktıklarında o zaman hayal dünyasına giriyorlar.
And they start taking the sheikh's words and twisting it.
Şimdi ben şeyhimle beraberim diyor. Başka hiç kimse yok diyor arada.
People are doing that with the Prophet.
Şeyhinin sözünü alıp onu değiştirmeye başlıyor.
People are doing it with Quran Kareem.
İnsanlar bunu peygamberle yapmaya çalıştılar. Kur'an-ı Kerim'le yapmaya çalıştılar.
Connection.
Arada bir bağlantı olmalıdır.
So observe your sheikh.
O zaman şeyhini izle, onun sohbetini hayatına uygula. Ona bağlan.
Connect with the sheikh.
Bağlantı kur, cemaatle de bağlantın olsun.
Unlike you to misunderstand.
O zaman onu yanlış anlaman çok zor olur.
Then you're going to start the training.
O zaman onlar seni eğitmeye başlarlar.
And may Allah make us one day to
Allah bizi bir gün mürit olmayı nasip etsin.
calling ourselves.
Biz kendimizi mürit diye çağırmıyoruz.
I'm not calling myself. I don't consider myself 100% murid of our Shaykh.
Ben kendimi %100 şeyhime bir mürit saymıyorum.
We know our mistakes, weaknesses, but we're not going to let shaitan
Biz biliyoruz hatalarımızı, zayıflıklarımızı. Ama biz şeytana izin vermeyeceğiz.
us.
Bizi kandırmasını. Bak işte sen her zaman bu hataları yapıyorsun, bırak diyecek.
We look at our Shaykh.
Biz şeyhimize bakmalıyız.
Our Shaykh said,
Bizim şeyhimiz devam et diyor. Vazifeyi yapmalısın. Biz de emrettiğin gibi olsun deriz. Devam ederiz. Kırılsak da devam ederiz.
Shafaat.
Biz onun şefaatini istiyoruz. Rahmetini istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.